Çok teşekkür ederim. Abimle babam çok rahat ettiler konakta. Edecekler tabii. Burada artık misafir gibi hissederler, sahip etmiş oluruz. İyi ki varsın. Abim haklı. Sen benim ailemsin. Abin yerden göğe kadar haklı. Sen benim ailemsin. Yuvam. Eşim. Dostum. Sırdaşımsın. Sen de. Sen de benim her şeyimsin. Yanımda değilken bile yanımdasın. Kalbimdesin, gönlümdesin. Baktığım her yerde seni görüyorum sanki. Bazen bir çiçekte, bazen okuduğum bir kitabın cümlesinde sen çıkıyorsun karşıma sanki. Baktığım her yerde seni görmek istiyorum çünkü. İyi ki kesişmiş yollarımız. İyi ki girmişsin hayatıma. İyi ki. Kendine. Biz yol arkadaşıyız Dilan. Bu yolu birlikte yürüyeceğiz. Sonuna kadar. hep burada olacağım. Yanımda. Sen yanımda olmasaydın dayanamazdım zaten bütün bunlara. En korktuğum zamanlarda en çaresiz anlarımda bile Baran var dedim. Biz onunla her şeyi hallederiz. seninle koskocaman bir kan davasını bitirdik. Yıllarca sürmüş, herkesin kalbini karartmış düşmanlığa son verdik. Biz seninle her şeyin üstesinden geliriz Baran. Eminim bundan. Ölümden gayrı her şey. Ölümden gayrı her şeyin. Sen yatmadın mı hala? Uyku tutmadı. Bu kadar baskı altındayken tutmaz tabii. Bence kendine çok yükleniyorsun Baran. Ne yapayım? Her şeyi kontrol altına almam lazım. İpin ucu bir kaçsa başımıza ne gelir belli olmaz. Kaçmaz merak etme. Hem hukuk departmanındakiler de bakıyorlar senin biraz yatıp dinlenmen lazım. Hasta olacaksın yoksa. Ben bir Melisa çayı yapayım Melisa. Yoksa sabah bulacaksın böyle. Bu saatte zahmet etme. Ne zahmeti? Yaparım hemen iki dakikadan. Melisa çayın hazır. Kahve yaptım kendime de. Bu saatte. Evet. Sen uyuyana kadar nöbet tutacağım ben de. Ne düşünüyorsun? Abimi düşünüyordum. Neden? Bir şey söyleyecekti de... ...sonra vazgeçti gibi. Sanki bir derdi var da çekiniyormuş gibi. Ne bileyim belki paraya falan mı ihtiyacı var acaba? Çocuklar da gelecek ya şimdi. Merak etme. Varsa öyle bir sıkıntı. Çözeriz biz. Abim çok gururludur. Öyle kolay kolay söyleyemez. Bizim için zor böyle şeyler. Aslında herkes için zor da. Ben onu yine de arayayım en iyisi. ara tabii. Uyuyacak gibisin. Yo, öyle esnedim sadece. Dedim ya, uykum yok. Sen gel yine de başını omzuma koy. Uyumak istemiyorsan yine uyuma. Cevdet'le konuş. Sorunu neyse öğren. Söyle bana. Yapabileceğimiz bir şey varsa halledelim. Ya da istersen önce bir yengeni ara. Belki o da ara da Hiç uyumadın. Benim yüzümden. Uykusu mu? Ama kıpırdamamışsın bile. Ben uyanmayayım diye değil mi? O da var. Ama iyi çalıştım. Güne çok iş kalmaması iyi oldu. Kerem'e gideceğim. Beni de götürür müsün? Olur. Tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Beş dakikaya hazır olurum. Her şeyi düşündüs. Elimden geleni yapmak istiyorum. Sadece bu kadar geliyor. Şimdilik. Sağ ol. Hadi gidelim. Kerem'i bekletmeyelim. İnsan sevdiği birinin yokluğuna nasıl alışır ki? Arkadaş ki. Acın hep baki kalıyor. Sadece onunla yaşamayı öğreniyorsun. Annemi kaybettiğimizde öyle oldu. Çok zordu. Hepimiz de almıştık. Nasıl toparlandık? Hayatımıza nasıl döndük? Bilmiyorum. Babaannen sayesinde sanırım. O çok güçlü bir kadın. Siz dağılmayın diye her şey yapmış olmalı. Evet. Öyle galiba. Zor olmuştur onun içinde. Bir yandan acı çekmek, diğer yandan o acıya merhem olmaya çalışmak. Haklısın. Öyle bir acı ki, hiç dinmedi. Dinmeyecekti. İlk başta, kabul edemiyorsun öldüğünü. sanki bir yere gitmiş ve geri dönecekmiş gibi değil mi? Kerem'le ilgili de böyle hissediyorum şu an. Yani şimdi mezarına gideceğiz. Bunu biliyorum. Ama bir taraftan da aklım almıyor. Döndüğümüzde evde görsem şaşırmam sanki. Müthiş. Böyle bir şey işte. Galiba biraz anlıyorum. Kerem'in vefatı çok beklenmedik ve ani oldu. Bence böyle hissetmen normal. Hazır olsun. Sayılır. Çakmama yardım eder misin? Kulak. 更抓紧。